Arkadaşlar merhaba. Temmuz 2024 itibariyle en ucuz sıfır otomobiller listesi yapmaya çalıştım sizler için. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Böyle liste videoları gelecek. Artık kanala biraz daha ağırlık vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Uzun bir süredir 2-3 aydır hemen hemen çok video çekemiyordum. Farkındayım işlerimin yoğunluğundan. Ayrıca videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın. Bugün oturdum. Temmuz 2024. Bugün ne? 8 Temmuz 2024. Yani Temmuz ayı itibariyle her şeye zam geldi. Arabalara da zam geldi. En ucuz sıfır otomobilleri sıralamaya çalıştım sizler için arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayacak olursak en ucuz 10 sıfır araba. Hepsi 1 milyonun altında olacaktı ama bir tanesi 10. sıradaki 1 milyonun üstünde. Ondan başlayalım. 10 numarada Honda City 1.5 litrelik VTEC motorlu benzin Executive paketini otomatik şanzımanlı 1 milyon 33 bin liraya alabilirsiniz arkadaşlar bu arabanın. Yalnız şöyle bir şey var bu arabada. Yalnız peşin alımlarda 1 milyon 33 bin lira. Taksitli kredili alımlarda 1 milyon 255 bin liraya satılıyor arkadaşlar. 200 bin lira gibi bir indirim oluyor nakit alımlarda, parasını nakit verirseniz. 9. sırada ise arkadaşlar Opel Corsa. Opel Corsa'nın 1.2 75 beygir benzinli motorlusunu 995.900 liraya sıfır olarak 2024 model alabilirsiniz arkadaşlar. 8. sırada ise Fiat Egea bulunuyor. Bu araba Tanoto'da bundan bir ay önce 800 bin liraya satılmıştı. Sanıyorum o kampanya birkaç gün önce bitti arkadaşlar. Fiat Egea kampanyası. Şu an liste fiyatı 969 bin lira. Fiat Egea'nın sıfırının 1.4 Fire 95 beygir Easy paketini 969 bin liraya Fiat Egea'nın alınabiliyor arkadaşlar. Bir sonraki aracımız ise Renault Taliant 965 bin liraya. Renault Taliant'ın Joy 1.0 Turbo X-tronic şanzıman 90 beygir olanını 965 bin liraya alabiliyorsunuz arkadaşlar bugün itibariyle, Temmuz 2024 itibariyle. Geniş araba ama biraz malzemesi kötü. Bunu kullandığım için biliyorum arkadaşlar. Çok böyle bir şey yok. Nasıl desem, kapıları falan böyle bir hafif hafif ama yine de fena sayılmaz yani, parasına göre 1 milyonun altına alınabilecek otomobiller arasında yer alıyor. İşte ise aile otomobili, sedan, bagajı var. Egea'm bu mu derseniz ikisinde artı eksi yönleri var. Yakıt olarak kesinlikle Taliant, motor sağlamlığı olarak da Taliant derim ben arkadaşlar. Diğer aracımız ise Mitsubishi Space Star. B segmentinde hatchback bir araba arkadaşlar. CVT otomatik şanzımana sahip. 1.2 INTENSE modelini 964.700 liraya bugün sıfır olarak 2024 yılı için Temmuz ayı için sıfır olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Çok tutulan bir araba değil Mitsubishi ülkemizde ama yine de özellikle donanım olarak ön plana çıkıyor listede. 1 milyonun altına alabileceğiniz arabalar arasında. Diğer aracımız ise Renault Clio arkadaşlar. Clio'nun bu yeni şey çıkmış. Joy paketin yerine Equilibre, yanlış okumadıysam 1.0 SC 65 beygir motorlusunu 942 bin liraya bugün itibariyle bayilerden sıfır olarak alabilirsiniz arkadaşlar Renault Clio'nun. Diğer bir aracımız ise Hyundai kampanya yaptı. Hyundai i20 1.2 MPI Jump 84 beygirlik olanı 895 bin lira fiyat ile satılıyor arkadaşlar bayilerde. Bulabilir misiniz bilmiyorum ama bu fiyata satılıyor şu an Hyundai i20'ler arkadaşlar. Fiyat listesi bu. Fena bir araba değil. 2013 modelini kullanıyorum. Güzel, konforlu. Yakıtı biraz fazla ama artık yapacak bir şey yok. Ona rağmen Hyundai ikinci eli hızlı. Sorunsuz, yedek parçası bol. Servisi çok. Öyle bir araba arkadaşlar. Diğer aracımız ise Citroen C3 890 bin liraya arkadaşlar. Citroen C3'ün 1.2 PureTech motorlusunu, yani 83 beygir 5 ileri manuel viteslisini 890 bin lira fiyatla bugün 2024 yılı Temmuz ayı itibariyle bayilerden sıfır olarak alabilirsiniz. Tasarım olarak ön plana çıkıyor. Güzel bir tasarımı var. Ayrıca konforda bu arabada diğerlerine göre biraz daha üstün arkadaşlar. İkinci sırada ise Kia Picanto 1.0 litrelik 67 beygirlik otomatik şanzımanlısını 850 bin liraya bugün itibariyle alabilirsiniz arkadaşlar. Kore yapımı bir araba. A segmenti, küçük şehir için, bayanlar için daha kullanışlı bir araba diyebiliriz arkadaşlar Kia Picanto'ya. Ayrıca otomatik vitesi olması bir avantaj. 850 bin liraya alabilirsiniz. Tasarımı çok hoşuma gidiyor. Benim muhteşem bir arabada tasarım yapmışlar. Kia'yı takdir ettim bu konuda ben. Son aracımız ise en ucuz. Türkiye'de şu an için sıfır olarak satılan en ucuz araba Hyundai i10. Kia Picanto'nun kardeşi Jump paketini 1.0 MPI motorlusunu, manuelini 835 bin lira gibi bir fiyata alabiliyorsunuz arkadaşlar. 2024 yılı Temmuz ayı itibariyle yine bayan kullanıcılar için ideal. Ayrıca tek veya iki kişi. Arka tarafı biraz dar ama i10 işte küçük bir araba. Bagaj yok, şey yok ama yine de alınabilecek en ucuz araba. Evet, 1 milyonun altında otomobilleri sıralamaya çalıştık. Şöyle listemize baştan başlayıp sona gidelim. Hyundai i10 835 bin lira. Kia Picanto 850 bin lira. Citroen C3 890 bin lira. Hyundai i20 895 bin lira. Renault Clio 942 bin lira. Mitsubishi Space Star 964.700 lira. Renault Taliant 965 bin lira. Fiat Egea 969 bin lira.
Opel Corsa 995.900 lira. Son olarak Honda City nakit alımlarda 1 milyon 33 bin liraya alabilirsiniz arkadaşlar sıfır olarak. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.